Lale hemşire. Karısı ve oğlu odada bekliyor.
Ben kimseyi görmek istemiyorum. Gitsinler.
Olmaz öyle. Bak buraya kadar gelmişler. Oğlunu görmek sana iyi gelecek.
Çok üzdüm ben oğlumu. Onun babası olmayı da hak etmiyorum zaten.
O daha bebek. Hiçbir şey hatırlamayacak.
Ben hatırlayacağım onu. Her şeyi.
Bak, iyi gelecek. Güven bana. Hadi.
Yalnızca on dakika.
Allah sizden razı olsun. Mustafa.
Dokunma bana.
Tamam, pardon.
Oğlum. Seni buraya getirdiğim için özür dilerim oğlum.
Mustafa'm, bunda utanılacak bir şey yok. Sen burada tedavi görüyorsun.
Bir daha sakın oğlum buraya getirme benim.
Tamam, getirmem. E sen nasılsın Mustafa'm? E seni iyi gördüm maşallah. Bir an önce evimize döneceksin biliyorum.
Nefret ediyorum o evden.
E, hastanede güzel değil mi? E, bahçenin içinde havadar. Ha?
Annem eskiden boğaz manzaralı mezarları saçma bulurdu. Sanki ölüler boğaz manzarası görüyor diye. Burası da manzaralı mezar gibi.
Mustafa'm, Allah korusun deme öyle. Bak her geçen gün daha iyi olacaksın biliyorum. Babanın, Nursema'nın, Fatih'in herkesin çok selam var. Hepimiz seni çok özlüyoruz.
Ben kimseyi özlemiyorum.
Beni de mi? Mustafa'm, hepimiz, en çok da ben. Seni çok seviyoruz. Sen bizim göz bebeğimizsin.
Sizi dışarı almam gerekiyor artık.
Ama daha on dakika olmadı ki.
Bugün bir ziyaretçi daha alacağız.
Ben kimseyi istemedim ki. Kim geldi?
Hani ziyaretçi yasağı vardı? Kim geldi ki? Ben tek geldim.
Ömer Ünal.
Ee, tamam. Nilay. Hadi sen al oğlumu götür. Bir daha da sakın buraya getirme. Bir kere olsun benim lafımı dinle.
Nasıl istersen.